Bodrum'da 10 yıldır sigortacılık üzerine faaliyetlerini sürdüren Gündoğmuş Sigorta ile yeni kurulan Gündoğmuş Emlak'ın yenilenen ofisi açıldı. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde bulunan Gündoğmuş Sigorta firması yetkilisi Zeki Gündoğmuş, bundan böyle emlak sektöründe de hizmet vereceklerini söyledi.
Emlak sektörüne de girdik çünkü Bodrum'da yabancılar daha önce çok hızlı bir şekilde emlak alımı yaptılar. Dolayısıyla gereğinden fazla arz oldu ve fiyatlar gerisin geri düşmeye başladı, yabancılar çıkmaya başladı. Oysa ki Bodrum'da eğer böyle bir olay olmamış olsaydı gayrimenkuller normal değerinde olacaktı. Şu anda var olan ederlerinin altına düştü. Dolayısıyla bu sektörde bir boşluk olduğunu düşünerek emlak sektörüne de girmiş bulunuyoruz.
15 yıldır Bodrum'da yaşadığını ve bir bankanın Bodrum Şube Müdürlüğü görevinden ayrıldıktan sonra sigorta üzerine bir iş yeri açtığını anlatan Zeki Gündoğmuş, "Emlak sektörüne de girdik. Bu sektörde bir boşluk olduğunu düşünerek emlak sektörüne girmiş bulunuyoruz. Ayrıca 10 yıldır sigorta işiyle uğraşıyoruz. 4 sigortanın A acentasıyız. Her türlü sigorta hizmetleri de vermeye devam ediyoruz. Bundan sonra emlak sektöründe de yerimizi alacağız" dedi.
Aşağı yukarı 10 yıldır sigorta işiyle uğraşıyoruz. Yaklaşık 4 tane sigortanın A ajantasıyız.
Gündoğmuş, Bodrum haricinde Ankara'da da şubeleri olduğunu kaydetti. Davetlilere çeşitli ikramlarda bulunan açılışta Zeki Gündoğmuş'un keyifli bir heyecan içinde olduğu gözlendi.